Hüseyin Bey, bu balkondan sofraya gelene kadar bayağı bir yolumuz uzunmuş. Ben hemen çok kolay diye düşündüm ama toprak seçiminin bile ne kadar önemli olduğunu anladık ama şimdi yine bu bitkilerin beslenmesi de önemli anladığım kadarıyla. Evet, gittim bir toprak aldım ama bu toprağın ekeceğim ürünle ilgili eksikleri olacak. Mineral eksiği olacak, işte besleyici madde eksiği olacak. Bunu nasıl halletmem gerekiyor? Evet, toprağa gittik aldık. Evet, toprak var. Ben çocuğumla beraber e, direkt hemen içine mi koyuyorum? Bu hazır mı?
Hayır.
Yine mi yanlış yaptım?
Evet efendim. <laughs> E, toprak güzel bir toprak şu anda ama onun da şu anda e, gübreye e, ihtiyacı olduğu belli.
Gübre dediğimiz şey benim anlayacağım lisanla besleyici, yani yetiştireceğim ürünü seçtim. Domates seçebilirim, çilek seçebilirim. Onun beslenmesi için gerekli olan besin öğelerinden bahsediyoruz.
Besinin nasıl e, insanların vitamine ihtiyacı varsa bitkilerin de vitamine ihtiyacı.
Tamam.
Bu vitaminler de gübreyle temin edilmektedir. Bu da suni şey normal e, doğadan işte köylerden topladığımız gübrelerle ortaya çıkarıyoruz.
Ha, böyle olabileceği gibi benim yine e, izlediğim kadarıyla kompost adını verdiğiniz mutfak artıklarına kendimiz de gübre yapabiliriz ama sanırım bir sonraki video serilerinde de sizlere ileri e, balkondan sofraya serisinde de bunlarla ilgili bilgileri paylaşacağız. Ama şu anda bizim yapacağımız biraz da amatörüz, biraz daha dışarıdan destek alıyoruz. Gübreyi de dışarıdan temin ettik. Şimdi toprağı nasıl hazırlayacağımızı bana bir anlatır mısınız?
Evet, saksıyı aldık. E, dre, dre, drenajı koymak için çakılımızı da koyduk.
Tamam, ben de çocuğum için saksı.
E, toprağımız da hazır vaziyette, gübremiz de hazır vaziyette. Gübremizle toprağımızı karıştırdıktan sonra e, vitamini verecek şekilde hazırlayıp saksımızı doldurup ekim, ekim durumuna sokup
Burada Burada şunu yazıyorum. Saksıyı tamamen mi doldurmam gerekiyor?
e, tohum ekeceksek saksının tamamen dolması gerekiyor. Ama fide ekeceksek, e, fideye gelmiş fide dikeceksek onun e, tamamının dolmasına gerek yok.
Dikeceksek. Şimdi o zaman ben balkonda ekime hazırlık yaptım. Saksımı seçtim. Toprağımı temin ettim. Toprağımı gübreyle karıştırdım. Ve artık bu toprağım benim için, yani bir tarlam bu. Yani sizin atıyorum üç dönüm yeriniz vardı.
Evet.
Benimse otuz santimetre karelik bir mekanım var. Artık bir sonraki aşamada e, bu toprakla bitkimi buluşturmaya başlıyorum.
Evet, hazır durumda.
Evet, o buluşmayı heyecanla bekliyoruz. Görüşmek üzere.